Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İşcep'ten, İş Bankası'nın mobil uygulamasından altın hesabı nasıl açılır onu göstereceğiz. <coughs> Giriş diyoruz. Burada şifremizi yazıyoruz. Bu altın hesabını bankaya gitmeden kolay yolla açtırmak için mobil şubeye ihtiyacınız var. Mobil şubeye sahip olmanız gerekiyor. Daha sonra şu alttaki 3 çizgiden menüden hesaplar diyor. Hesaplara giriyoruz. Yeni hesap aç, diğer banka hesabı ekle, hesaplarım ve benzeri başlıklar var. Yeni hesap aç diyoruz buradan. Burada vadesiz hesap açacaksanız TL hesabı ilk baştaki yere tıklıyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz. Vadeli hesap açacaksanız onu tıklıyorsunuz. İkinci sıradakini tıklıyorsunuz. Altın hesabı açacaksanız şurada altın yazıyor bakın. Altın birikimlerinizi değerlendirip alım satım yapın. Bunu basıyoruz. Kılavuz hesap şubesi, diğer şube. İşcep'ten vadesiz altın hesabı açma. Devam diyoruz. Hangi şubede açılmasını istiyorsanız bunu soruyor. <coughs> Diğer şube diyelim. Diğer şube. Uşak diyelim. Altın hesabınızı hangi şubeden açmak istiyorsanız onu soruyor. Ve işlem tamamlandı. İşlem detayı. Altın hesabı açıldı. Ana sayfaya dönüyoruz. Tüm hesaplarımı gör. Bakın. <coughs> Vadesiz altın burada gözüküyor. Bu şekilde kısa yoldan altın hesabı açabiliyoruz.